Merhabalar, selamlar, sevgiler değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, devletin de hükümetin de gayet iyi farkında olduğu bir gerçek var. Bu milletin doğalgaz, petrol müjdelerine karnı doydu artık. Milletin müjdeye karnı tok. altmış yıldır iktidara gelen herkes başı sıkıştığında petrol müjdesi verdi. Halk her müjdede önce sevindi, ümitlendi, sonra da hayal kırıklığına uğradı. Yabancı petrol ve doğalgaz şirketleri de geri kalmadılar. Bir Kanada şirketi Trakya'da iki yüz seksen altı milyar metreküp doğalgaz olduğunu ilan etti. Çalışmalara başlıyoruz dedi. Yıllar geçti, ses yok. Bir başka yabancı şirket Doğu Karadeniz'de petrol müjdesinin çok yakın olduğunu açıkladı. Sonra sessiz sedasız çekip gitti. Halkın beklentisi hüsrana dönüştü. Bu örnekleri çoğaltmaya gerek yok. Çoğu zaten milletin hafızasında taze. Devlet artık dolu çıkan doğalgaz ve petrol kuyularını davulla zurnayla ilan etmiyor arkadaşlar. Halkın foşur foşur akan petrolü, uğuldaya uğuldaya gelen doğalgazı gözüyle görmedikten sonra, kulağıyla duymadıktan sonra varlığına inanmakta isteksiz olacağını gayet iyi biliyor. İşte bu yüzden devletimiz bütün enerjisini bunu gerçekleştirmeye yoğunlaştırmış durumda. Ve gene işte bu yüzden bulunan doğalgaz rezervlerini törenle müjdelemek yerine Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yaptığı küçük teknik bilgilendirmeler yoluyla duyuruyor, o da anlayana. Böylece meydan bana kalmış oluyor arkadaşlar. İşte benim yaptığımda bu küçük açıklamaları, bu teknik açıklamaları çözümleyip yorumlayarak gün be gün gerçekleşen yepyeni doğalgaz keşiflerini sizlere duyurmak. Bugüne kadarki videolarımda yukarıda söylediğim sebepler yüzünden davul zurnayla törenle açıklanmayan beş yeni doğalgaz rezervimizin haberini sizlerle paylaşmıştım. Bugün de bir yenisini paylaşacağım. Yepyeni bir doğalgaz sondaj kuyumuzun daha dolu çıktığını büyük bir mutlulukla sizlere haber vermek istiyorum. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi arkadaşlar, bir kuyu dolu çıktıysa o kuyuda kaç tane doğalgaz rezervi bulunduğunu ancak bazı veriler açıklandığı zaman öğrenebiliyoruz. Yani dolu çıkan yeni kuyumuzda Amasra bir kuyumuzdaki gibi tek rezerv olabilir. Tuna bir ve Türkali bir kuyularımızdaki gibi çift rezerv olabilir. Veya Türkali iki kuyumuzdaki gibi üst üste üç rezerv birden bulunabilir. Şu an için bildiğimiz yukarıda saydığım dört kuyunun haricinde olarak Türkali dört kuyumuzun da boş çıkmadığıdır arkadaşlar.
Hemen kanıtlara geçiyoruz ve bir haberle başlıyoruz. Haberimiz Anadolu Ajansı'ndan ve dokuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde, yani bundan yirmi gün önce yayınlanmış. Kanuni sondaj gemimizin Türkali dört kuyusunda çalışmalara başladığını yazıyor. Haberin ayrıntısında T P A O'nun resmi Twitter hesabında şöyle bir ifadeye yer verildiği belirtiliyor. Kanuni sondaj gemisi alt seviye kuyu tamamlama çalışmaları için Türkali dörtte. Şimdi de bir başka habere geçiyoruz. Bu haber daha eski ve gene Anadolu Ajansı tarafından yayınlanmış. otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihli bir haber, yani tam yedi ay öncesine ait. Ne diyor? Fatih sondaj gemisi Türkali dört kuyusunda sondaja başladı. Evet, evet, Türkali dört. Diğer haberdekiyle aynı kuyu. Fatih sondaj gemimiz otuz bir Temmuz iki bin yirmi birde Türkali dörde gitmiş. Tam kırk gün boyunca sondaj yapmış. kırk üçüncü gün görevini tamamlamış. Eylül ayı ortalarında da Türkali beş bölgesine geçmiş. Arkadaşlar, daha önceki videolarımda defalarca değindiğim bir konu var. Fatih gider, keşif yapar, kuyu boş çıkmadıysa aynı yere Kanuni gider, kuyu akış testlerini ve rezerv tespit çalışmalarını yapar. Neden? Bulunan gazın çıkarmaya değer miktarda olup olmadığını, kuyunun ticari değere sahip olup olmadığını anlamak için. Yani beş liralık gaz çıkaracağız diye elli liralık masraf yapmamak için. Kanuni bir kuyuya gönderiliyorsa o kuyuda gaz var demektir arkadaşlar. iki kere iki dört. İlk dört kuyumuzdan sonra beşinci dolu kuyumuzu da böylece bulmuş olduk. Türkali dört kuyumuz hepimize hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla.